Arkadaşlar merhaba, bugün hepsinin bir videoyla karşınızdayız. Bugün ne oynasak? Bakayım, Brawl Stars'tan başka oyun yok. Brawl Stars oynayacağız. Çare. İşte. Arkadaşlar, e, yarın rap yükleyeceğim. Rap. Rap değil de bir şarkı işte.
Give me some sugar.
Numaraları göremezsiniz zaten. Bugün Yopmail hesaptan oynayacağız. Yopmail, Yopmail'ini de göstereceğim. Bunu Yopmail'ine girebilirsiniz. No. Winger adı. Birisi girmiş sonra çıkmış. Arkadaşlar bu Yopmail'lere çok gülüyor. Siz bile şu an girebilirsiniz eğer ilk. Bir insan şu an bile ben oynarken girebilir. Başka birisi olsa bile bu hesapta öyle değil. Mare. Winger attı. Bakın Mortis'teki. Hadi bana ver. Mortis Winger attı. Mortis Winger attı. Arkadaşlar Ömer Faruk Tekne hesabımda da artık e, yüz iki var. Çok iyi. Arkadaşlar çok iyi. Bizim takım felaket gibi oynuyor. Onlarınki savunamıyor. Arkadaşlar. Bakın yapmaya başlıyorum artık. Dedim anın dokuz tane hayatta kaldı. Hadi sen çek. Mortis kaçamayacağını mı sanıyorsun? Finger, finger adı. Of, uzatmalara girdi. Alev alev alev, haydi bir gol. Canı yok ya. Böyle bakın bakın alım. Rap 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 bam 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 rap. Brawl Stars kralı geri döndü. Evet. Arkadaşlar adamlar felaket oynuyor ya. Ama biz de yani yapmayı da göstereceğim. Of, ben şimdi kaç şuradan. Sonra adamların kalesine gir. Sonra şu egzarıyor. Yapacaktık. Olmadı.
Yani ben ya
<laughs>
I am a creature of the night.
Time for trouble.
Şaşırttı nasıl? Arkadaşlar on taş. on taş geldi arkadaşlar. Arkadaşlar resmi çağırayım. Çağırdık. Şu an dükkana bakalım. Dükkana zaten hiçbir şey alamıyoruz. Arkadaşlar ben Rosetmen'e bir kere destek verdim. Kolye çıktı ya. Kol. Kolye buna değil, şu hesaba bak. Göstereyim. Buralarda değil, yukarı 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 yukarı. Yukarı. Aha, şu hesaba. Roset Rosetmen'e destek verdim. A B S atacağız. Tamam. Ben bu çocuğu yeneceğim. Resul'ü yenmek kolay. Da hem de dur bir şey yaz. O çocuk değil. Ya Hümeyra mı oynuyor, Resul mü oynuyor belli değil.
Şimdi biz Ed, Edgar versus yapacağız. Edgar. Edgar versus kim kazanacak? Resul versus
Can't believe I have to do this.
Of gel gel gel. Çocuğun haberi yok. Ultimi dolduracağım şimdi. Asibele Guta. Too much love kill you. Vasili Şabinov. Şarkı söyleyeceğim. Too much love kill you. Vasili Şabinov. Was yok. Gelsin de Resul'ü keseyim bir. Gel Resul, gel gel gel. Ama gerçekten Resul'ü yenmek zor ya. Ömer Claro, Ömer, Ömer, Ömer Claro. Arkadaşlar Cilero Claro demek. Cilero, Cilero. Ee, intikamımı alacağım.
Uh, back on the
İntikam tatlıdır. İntikam, intikam soğuk bir yemektir. <laughs> Da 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 da.
Leave me alone.
Döndürür kalbimi çöle. Saçından akan yağmurlar. Döndürür kalbimi. Hayır, hayır dikkat. Şimdi ultim oldu ya, ben onu rahat keseceğim. O şu an beni trollemeye çalışma reis. Nasıl kaçtı? Oo, ha, ben şimdi şunu kesmeye gidiyorum.
Get away from me.
Döndürür kalbimi çöle. Saçından akan yağmurlar. Bakma şarkıcıyım. Yarım top alacak. Topu savunacağım. Arkadaşlar adam gibi oynayan bir insan varsa kaç, şimdi resmen kaçacağız. Çare gelmez.
C E O of Brawl Stars.
İşte söyleyip kaçacağız sen de. Çare. İşte bu. Gol yapıştırdım Resul'a.
YOLO! Woo!
Oo, on üç saniye gol yapıştırmışım ya. on üç saniye. Hayır. Döndürür kalbimi çöle. Saçından akan uğurlar. Berabere bitecek. Oha. Şimdi çok iyi. Koş. Özgürce. Hayır. Şu an gol attı yani. Yüzde yüz. Bak gol girecek o kalede.
Great, back on the grind.
Döndürür kalbimi çöle. Saçından Bakın dedim yüzde yüz gol atacak benim bekliyor şu an. Taktik benim isimlerim işte. Taktik maktik yok garibanmam şakırlı şamaslar sanmam.
I could do this if I wanted to. So awesome.
Taktik maktik yok garibanmam şakırlı şamaslar sanmam. Taktik maktik yok garibanmam. Arkadaşlar şimdi buna videodayım diyeceğim. Acaba tepkisi ne olacak o da videoda acaba? Döndürür kalbimi şöyle. Yak saçımdan ak. Resul gol attı, maç bitti arkadaşlar. Bir şey yazacağım. Da. Oğlum o da mı yazamıyor acaba? Ama sen Brock'la yenerim ki. Şimdi ikimiz de ama şimdi bunu da dördüncü rakip seçmek seçmek lazım. Şimdi Resul sana sana gelince <laughs> şimdi yeneceğim, haber yok yine öyle düşüncesi nedir bu? O, o, ondaki bu oğlum bu haritada Brock mu gelir Allah aşkına?
Gotta get that loot.
Mor cennet aç. Mor cennete gider bu karakter döndür.
Rock got nerf.
Oğlum çocuk dördüncü rakip. Tam bu gol atamaz ki, bu karakterle gol atmak mümkün mü Allah aşkına? Döndürür kalbimi şöyle, saçımdan akan yağmurlar. Döndürür kalbimi.
Okay, okay, you got skills.
Şimdi o açamaz ki, imkansız şimdi. Zaten kızdan hadi oradan yankırır.
This time
Güneşten Murat Şimşek.
the box goes boom.
Bu alemde benim tek. Ve benim tek. YouTube'a giriyorum. Trende bakıyorum. Hani Ömer'le sen trende değilsin, kanala vereceğim. Belki YouTube'u.
Okay, okay, you got skills. Gotta get that loot.
Gargitalu. Gargitalu. Şimdi kandırdım onu, haberi yok. Ya o da benim kandırım. İs ispiyoncu.
Gotta get that loot.
İspiyoncu. İspiyoncu seni. İspiyoncu döndürür kalbimi şöyle.
Okay, you got skills.
Of, arkadaşlar şu çocuğu kesmek imkansız mı?
Game on.
Şey aşkına ya. Game. Aman çocuk çok iyi oynuyor ya.
You got skills.
E-sport olacak neredeyse. Ya. La salıyor gibi oynasak valla. Seslenecekse döndürür kalbimi şöyle. Saçından aç. Oğlum çocuk gol atacak. Ben o... Hayır.
Say hello to my little friend.
Easy.
Colt mu alayım acaba?
Check out my head.
Şimdi biz bu çocukla V S atıyoruz arkadaşlar. Kuzenime karşı V S atıyorum şu an, ikimiz de haydut Colt, haydut Colt ya.
Time for trouble.
Sen haydut Colt'sun. Of, aksesuarını seçmeyi unutmuşum.
Check out my headshot.
Arkadaşlar da iş yaramıyor. Tek tek çok garip ama çift hesaplaşmadayım. Oha ha ha Resul. Resul. Dayakçı Resul. Aha dayakçı.
Brawn and beauty.
Ben düşüncesi zannedebilirim. Taktik maktik çok garip ama Şakir'le uğraşacağım asla sanmam mı? Zannedeceğim aşkını bir sır gibi. Atayım mı hesap? Oğlum en berbat yere ışınladı. Ben gelmez miyim? İspiyoncu çocuğu. Oğlum ben döndürür çocuk. Çocuk deli. Deli gibi oynadığı için oyunu. Deli gibi. Aha, deli oy deli oy. Testale. Şimdi sen benim aşk hedefim değil misin kanka? Döndürür kalbimi çöle. Saçından akan yağmurlar. Döndürür kalbimi sele. Piu piu piu. Hayır piu.
Mommy!
Döndürür kalbimi sele.
Brawn and
Saçından akan yağmurlar. Döndürür kalbimi sele. Bu hesaba haydut Colt, al Colt aldık. Şu adamı yenmeli iki saattir. Şu adamı yenmek için uğraşıyorum. Döndürür kalbimi şöyle saçından akan yağmurlar. Wow. Ama arkadaşlar ikimiz de pro gibi oynuyoruz ya. Döndürür. Buna video izleyeyim diye yazacağım da sohbet chat'i ses almış ya da ben mi ses almışım? Arkadaşlar çocuk gümüş iki olmuş. Gümüş bu V S atmamı istiyorsunuz.
You wanna brawl?
O kırıcı. Aha, bu artı ıskara biftek ıskara, bak şurada ıskara var. O. Ben normal bulunmuyorum. Domestable, domestable. Domestable, domestable, domestable. Baby, oh baby. Çocuk kırıcı haritayı açmayacaktı ki. Gitti bu haritayı açtı. Oh baby. Baby, baby. Oh baby. Baby on a chair. Baby on a chair. Gol. Battal Gazi torunundan gol yiyoruz. Bu arada ikimiz de Malatyalıyız. Kim gelmiş, kim gelmiş? Doğu kapılarına gelmiş. Ben çocuğu yormaya çalışıyorum. Çağrı içmişti çünkü iyi oynuyoruz ve tek canlık canı kalmıştı. Hmm. Gittik hep şuralar deldik meldik ya. Çağrı o bana vuramaz. Dam dam dari da dam dam dam. Dam dam. Beni bekliyor bu çocuk. Anlamıyorum. Dam dam dari da dam dam dam. Da çocuk. Ama ultimi kullanmadım inşallah.
No, I'm in charge.
Da, da, anneciğim. Kırıcı kırıcı kırıcı. İkinci mı gerçekten çok iyi oynuyor. Çünkü ama aynı şeyleri almış olabiliriz. O canım almış.
Don't mess with the
Thomas Sabo. Oğlum tek canlıymış kalmış zaten. Dam dam da dam dam dam. Buldozer sırasında kullanılır. Buldozer işte bu. Dam dam dari da dam dam dam. Dam dam. Arkadaşlar bu video yirmi dakika olacak. Benden söylemesi uzun bir video. Arkadaşlar görmüyor musunuz? Bu saha... Dur şimdi. Ya ben o savaşı seçeceğim. El Primo. El El Primo. Şimdi bir arkadaşlar bu videoyu
El Primo is here.
El Primo is here.
Ama gerçekten hakkını vermeliyiz. Ya çocuk bana iki, iki maçtır yenilgi mi beraberlik mi oldu belli değil. Belli değil. Ben gibi oynuyor mu? Var mı bana yan bakan? Öldürmez. Var mı bana yan bakan? Dam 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 dam. Adam gibi bir El Primo oyuncusu. Arkadaşlar bu video çok uzun biliyor musunuz? Hayatımda en çok uzun video olan video ya. Kardeşim bu video işte dayak at Resulü başlı. Gelsene şuraya, çocuk benden iyi oyn- oynayamıyor ya. Çocuğu ikidir öldürüyorum da ona yer açtım ya. Pişmanım ya bana eller kör olası. Mesafeyle.
Amigos.
Çocuk noob gibi Hümeyra mı almış? Bu Hümeyra da okumaya yazma yok.
Showtime.
Şalgay. Dam dam dari da dam dam dam. Dam. Arkadaşlar bu videoyu saçma diyeceksiniz. Niye çoksun diyeceksiniz. Çocuk dam dam gibi dayak. Dam dam dari da dam dam dam. Gitmem gerek, iyi eğlenceler diyeceğim, çağır. Çünkü arkadaşlar video yirmi bir dakikadır ya telefon video çekmeye çalışıyorum. Kendi kaleme gol atacağım. Dam dam. Kıracağım ben bu kaleye gol atmamayı. Ölümüne son. Şimdi çocuğa gitmem gerekiyor, eğlenceler diyeceğim. Çare gelmiyor. Arkadaşlar. Nasıl hırsız? Bir de dayım yirmi dakika oldu. Dakika. Dakika. Kaldı. Senin Bebe. yirmi dakika videodayım. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Hayatımdaki en uzun videom işte ben. Abone ol, like at. Senden daha bir şey istemiyorum. Beğenmeyen de dislike atsın. Bir şey karışmıyorum. yirmi yazayım ki yirmi iki dakikadır. Dakikadır video da dakikadır ya. Tamam.
Woo! Let's go.
Ne yapayım? Mor cennet açmış. Buraya V S atacağız.
Time to level up.
Bakın arkadaşlar, dikkat edin. Bam dam wow, baby gibi. Değişik dam dam dari da dam. Ben acımam be. Benim adım soyadım Ömer Faruk Abuhan.
I was
Arkadaşlar bu video o yarım saat oldu bence.
Let's do this. For real?
Dam dam dari da dam dam dam. Şimdi kaçacağım. Çağ. Haber dörtlü roket. Biraz dese var taş zaten o da dört yüz. Dam dam dari da dam dam dam.
Easy.
Gerçekten iyisin. Dam dam dari da.
Rocket rain.
Ne kadar akılsız zannettim.
I'm balling. Oh, no, you didn't. Okay, you got skills.
Roket yağmuru. At üstüme. Ben de çare gelmez atacağım. Tek mermim kaldı.
Whoa. Okay, you got skills.
Dam. Neden?
It's go time.
Escuta. Asivili. Gu.
Rock got nerve.
Şimdi haberi yok.
Let's do this.
Dam dam da di da dam dam dam.
You got wrecked.
Hadi dostum. Dam dam. Sana. Elveda.